Size daha önce de söyledim Ekrem Bey. Ya yanımdasınız ya da karşımda. Bana hiçbir şekilde numara çekmeye kalkmayın.
Efendim ne numarası?
Sizin bu Beray'la bir hesabınız mı var? Neden yüzleştirmediniz Yasemin'le?
Efendim daha önce de söyledim. Ben bir gidip bakayım Yasemin'e dedim. Baktım baygın.
Ya ben neden inanmıyorum size acaba ya? Ha? Benim bildiğim Ekrem Demirkan önce Beray'ı karantinaya götürür, sonra da ne yapıp edip Yasemin'le yüzleştirirdi. Beray'la ilgili korktuğunuz bir şey mi var?
Yok efendim, olur mu?
Bana gerçeği söylemezseniz Yasemin'i hastaneye yollarım. Baygınlık mı değil mi çıkar ortaya. Gelin. Gördünüz mü Ahmet Bey'i? Nasılmış?
İyi.
Oo. Ahmet Bey'i ziyarete gidiyoruz yani. Keşke önceden bilseydim. Ben de iyi niyetlerimi iletirdim.
Ahmet Bey bunu size vermemi istedi.
Bu istifa mektubu.
Kimin? Ahmet Bey mi?
Evet.
Bunu masasında bulmuştum.
Hah, işte bu mektup. Cebinize alıp sakladığınız mektup.
Belki yeniden düşünmek ister diye kendisine götürdüm. Ama kararında ısrarlı olduğunu söyledi.
Demek öyle Kemal Bey. Bunun gereğini yapacağım. Çıkabilirsiniz.
Efendim ben söylemiştim size. Ahmet Bey'in masasından bir mektup aldı, sakladı cebine diye. Siz de bana güvenmiyordunuz. Daha az önce ben size söylüyordum biz aynı gemideyiz diye.
Ekrem Bey, şu tanıdığınız gazeteciyi hemen bulabilir misiniz bana?
Hemen efendim. Hemen. Tansin Hanım, bir de bu Kemal Bey'in baş gardiyanlık mevzu.
Şu gazeteci mevzunu halledin Ekrem Bey. Sonrasında pek çok şeyi yeniden düşüneceğim.
Ahmet Bey de yok artık.
Ahmet Bey de yok artık.
Şehnaz Yerli, Hülya Akbaş, Ayşe Çalıklar, Aysel Demirkaya, Fatma Demir, Firdevs Tan, Ayşe Gül, Özge Turgan, görüşe.
Ne oldu? Kötü bir şey mi var? Ne oldu ki? Heh, geldim işte.
Konuşuruz sonra. Aç kapıyı.
Ben seni ne zaman yanılttım gözüm? Önemli diyorsam önemlidir. Sen bir gel hele. Bu seferki tam bomba. Evet. Sekiz sütuna manşet olacak. Yıldızın parlayacak. Firar, istifa, kan, ihanet. Ne ararsan var hepsi. Ha. <laughs> Ha şöyle. Tamam bekliyorum. Ha. Bak yerel gazeteden İstanbul'daki gazeteye terfi edeceksin. Oraya gittiğinde beni unutma ha. <laughs> Hadi bakalım. Hadi. Bekliyorum gözüm. Tamam. Tamam. Hadi bakalım.
Tatsız bir haber var. Bilseniz daha iyi. Savcılık Beray'ın bebeğini yuvaya yollamaz.
Ha, haberimiz var. Duyduk.
Beray avukatını çağırsın bir an önce.
Hı hı.
Kolay gelsin. Nedir durum?
Çok hırpalanmış.
Bunlar böyle işte. Bırakıyorsun bir başına, kendini duvarlara çarpıyor.
Tomografi çekilse iyi olur.
Tomografi mi?
Başına darbe almış.
Ya devletin parası bol tabii. Her önüne gelene tomografi çeksin. Sor bakalım kendi istiyor mu tomografi? Gözüm, istiyor musun tomografi? Gördün mü? Aferin, aferin. Senin yerine garibanın biri bakılır hastanede. Sen git koğuşuna dinlen, hiçbir şeyciğin kalmaz senin. Hadi bakalım, kolay gelsin hemşire hanım.
Ahmet Bey burada olsaydı Beray'a bulaşamazdı bu kadın. Gerçi Toprak giderken de buradaydı Ahmet Bey, bir şey yapmadı, o ayrı. Neyse. Soracağım bakalım Kaya'ya nasılmış Toprak.
Toprağın hala burada olduğunu sanıp geçen gün annesi gelmiş sanırım.
Aa,
Ben az bir dışarı çıkıyorum. İdare ediver. Oo, gözün aydın şeker. Ziyaretçim var ha? Kemal Bey sen zahmet etme görüşe mahkum taşımaya. Baş gardiyansın. Henüz. Bırak ben götürürüm.
Gerek yok.
Başkasından duymanızı istemedim Aysel Hanımcığım. O nedenle hemen haber vermek istedim. Ahmet Bey istifasını vermiş.
Oh! Ne zaman? Yeni mi? Olaydan önce mi? O çocuk oğlumun hayatını mahvetmek istiyor. Siz kabul ettiniz mi istifayı?
Demek öyle. Gazeteye mi? Bu nasıl olur Tansel Hanım?
Evet Aysel Hanımcığım. Olay personelin bilgisi dahilinde olduğu için maalesef basına da yansıyacak galiba. Ben engel olmak istedim ama başaramadım. Maalesef. Maalesef. Siz yine de üzmeyin kendinizi. Tamam. Daha sonra tekrar konuşuruz.
E annen gelmiş Sinop'a, öyle mi? Siz bir iş mi çeviriyorsunuz?
Karıştırma.
Ya ne oluyor söylesene.
Annem size para yolladı. Dedi ki bütün kadın koğuşlarına güzel bir yemek yapsınlar dedi.